Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle arabadan ilk çıkan Fenerli videosu çekeceğiz.
Videolar çekiyor. Hepimiz Galatasaraylıyız.
Yanımda hepimiz Galatasaraylıyız. Şöyle bir gelebilir miyiz?
Hepimiz ayrı ayrı videolar çektiğimiz için oradan bir görüşürüz.
Şöyle bir girebilir miyiz? Şöyle. Beren gözükmüyorsun bugün.
Evet. Bacım sular.
Merhaba.
<laughs> Merhaba bacımslar.
Oha bunlar ne güzel güzel köy.
Arkadaşlar şimdi başlıyoruz. Ne olursa olsun arabadan çıkmak yasak.
Evet, bacım sular geldi. Başlıyoruz ve arabada sadece ıslak mendil var.
Başlıyoruz arkadaşlar. Arabada sadece ıslak mendil var.
Bacım sular.
Başka hiçbir şey yok.
Arkayı göstereyim mi size?
Ve bakın Nil'in babasının gömleği yakıyor arkadaşlar.
Arkayı göstereyim.
Susasak bile artık çıkmamız yasak arkadaşlar.
Arkadaşlar ben 2 dakika bir herkes videosunu durdursun. 2 dakika bir şey söyleyip geliyorum.
Merhaba arkadaşlar. Yeniden devam ediyoruz.
Ya acaba telefonu şuraya mı koy?
Bir talihsizlik oluştu arkadaşlar, o yüzden kapattık.
Evet, o yüzden kapattık.
Ya ben şu
Yani çıkmadık.
Çok büyük bir
telefonu nereye koyabilirim?
Kötü bir şey işte.
oluştu.
Bacım çek, Beren çek şunu. Evet arkadaşlar şunu söylemeyi unuttum.
Arkadaşlar biraz sıkıcı geçti.
Bir saattir biz
Bazı
Arkadaşlar çok sıkıcıydı.
arabadayız.
bölümler biraz bir saattir arabadayız.
Bir saattir arabadayız.
Ve oyun falan almadık.
Cidden <coughs> sıkıldık. Bazı çok konuştuk yani.
Evet, çok sıkıldık. Konuşuyor abi.
Bazı şeyler anlattık.
Üçümüz de video çekiyoruz. Bu arada onların YouTube isimlerini de açıklamaya koyacağım arkadaşlar.
Üçümüz de video çekiyoruz.
Takip edersiniz, abone olursunuz.
Arkadaşlar benim kanalıma abone olmayı ve Beren'inkine de abone olmayı sakın unutmayın.
Canım benim şeyim yakıyor yalnız.
Devam ediyoruz.
Aa, Aras.
Ne arası?
Sünger Bob Aras.
Bakın benim çorabım yakıyor arkadaşlar. Sünger Bob'lu. Ya siz de telefonunuzu koysanıza şuraya.
Bir dakika ben koy.
Şu telefonu ya.
Ne ya, Allah Allah, niye?
Koş. Allah Allah. Koş telefonu.
Yok.
Gıcık mısın? Allah. Allah.
Ya git ya.
Ya sen git ya.
Ya öf.
Durun. Ya sen de
Ay ayrılın.
Allah Allah.
karışma. Allah Allah.
Gel çok güldünüz.
Öf. Sus ya.
Ya gıcıksın.
Ya bir sus.
Sus. Sana soran olmadı.
Allah Allah.
Telefon. Koş telefonu.
Niye? Git ya.
Gıcıksın. İğrençsin biliyorsun değil mi?
Hala kavga ediyorlar, iğrençsin falan diye.
Arkadaşlar. Arkadaşlar bunlar deli.
Sen çöp ettin.
2 saattir sinir oluyoruz.
Çöp ettin. Ay düşür.
1,5 saat oldu.
Ne oldu be? Biz biraz video çekiyorduk.
Yavaş oldu arkadaşlar.
<laughs> Kapatın.
Arkadaşlar ya çok. Arkadaşlar Nil çıktı.
Hayır. O kabul etmiyoruz.
Arkadaşlar Beren'le ikimiz kaldık.
Evet arkadaşlar, Beren Ömer'le ikimiz kaldık.
İkimiz kaldık.
Nil elendi maalesef.
Nil elendi <laughs> çıkarak. Kendisini oyun havası açtı babalarımız.
Senin kamera niye bu kadar?
Kendisi kaptırdı.
Yalnız o sayılmıyordu.
Sayılıyor arkadaşlar.
Hayır.
Nil eğlendi.
Sayılıyor. Hayır sayılmıyor.
Sayılıyor.
Hayır.
Biz Beren'le devam ediyoruz.
Beren babam bir şey sordu hatırlıyorsan.
Arkadaşlar 2 saat oldu. Oyun havası açtık. Azıcık oynayacağız Beren'le.
Bir dakika arkadaşlar, ben dışarı çıkacağım, bu sayılmıyor. Bir şey söyleyeceğim, dışarı çıkacağım sayılmıyor.
Sen eğlendin zaten.
Ha?
Eğlendin zaten.
Hayır. Ya elenmedim.
Dama çıkmış bir güzel, delilo delilo hayrane.
Ben elenmedim, anladın mı? Tekrar
Damın etrafın gezer, delilo delilo kurbane. Elinde bir deste gül, delilo delilo hayrane.
Kapıyı kapatabilir.
Kendi gülünden güzel, delilo delilo kurbane. Ah
Arkadaşlar hala arabadayız.
Şu an arabadayız ama hiç sesimiz çıkmıyor arkadaşlar.
2 saat 2 saat oldu arkadaşlar.
Bu sayılmıyordu, ben çıkmadım. Sayılıyor. Hayır. Sayılıyor. Hayır. Ver ver. Sayılıyor. Değil. Tamam, bir kez önce dışarı çık.
Sayılıyor.
Ne olursa olsun çıkmayacağız dedim, yine sen dedin. Demedim. Bu söyledi. Herkes bir kere sayılıyor. Ben sen bu kuralı yeni koyduğun için olmuyor. Kabul etmiyorum. Ben bu kuralı bilmiyorum. Evet. Kanıtım da var burada.
Arkadaşlar dur ya.
Dur. Açık mı diye bakıyordum.
Delilo delilo hayrane, ne güzel görünürsün.
Hadi çık lan. Çık.
Aa!
Delilo delilo kurbane.
Çık lan.
Ah le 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 le, ah le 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 ah le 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 le, ah le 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 le, delilo delilo kurbane.
Halay çekiyorlar.
Arkadaşlar.
Dışarıda halay çekiyorlar arkadaşlar.
Gel Beren, öbür elini al. Gel. Gel öbür elini al. Arkadaşlar devam ediyor. Deli lo, deli lo. Arkadaşlar mola veriyoruz. Arkadaşlar tekrar çıktı. Devam ediyor.
Orada böyle halay çekiyorlar.
Orada da halay çekiliyor. Devam ediyor arkadaşlar. <laughs> Geliyor arkadaşlar.
Yala
Hey hey.
Bele şabaşı diyar tarafı Hayrettin delan ser xatra keyfxweşiya xalê xwe. Xêratına hemî mêvana çavên zavayê delana. Her du çavên şiyar berwarî bi xêr hatiye ser sera.
Arkadaşlar size halay göstereceğim şimdi.
Belê şabaşa xalê Elî kêfxweşiya xarzayê xwe Mustafa. Saxî selamet ya govendê tamamê cemaetê. Gelek xêr hatiye ser seran ser her du çavan.
Gene geldi arkadaşlar.
Kapıyı kapatmayın.
Of eyvallah maşallah necmana hoş necmana.
Devam ediyor arkadaşlar.
Eyvallah maşallah Necman babe kuraney.
Arkadaşlar devam ediyor. Arkadaşlar 2 saat oldu.
Hele bizimki bir han oldu gel hele körelerim. Ben de yalın ayak düştüm yola gel hele körelerim. Hele bizimki bir han Gönlümün keder maralı öldüm senden ayrılalı.
Devam ediyor arkadaşlar.
Yıkılan olsun sensiz bana dar geliyor. Gönlümün keder dar geliyor, dar geliyor.
Arkadaşlar burada videomuz bitiyor. İkimiz de çıkmadık. İkimiz de yendik. Artık bitti.
Öldüm öldüm, hadi hazır mıyız?
İzlediğiniz için teşekkürler. Beğeni atmayı unutmayın. Görüşürüz.